Evet değerli izleyicilerimiz, şu anda Burdur ili Karaman ilçesindeyiz. Gez Gez Bitmiyor programı çalışmalarımıza Türkiye'nin her yerinde, il, ilçe ve kasabalarında çalışmalarını sürdürmektedir. Şu anda ilginç bir haberdeyiz. Burası dükkan mı yoksa araba mı? Bir gördüğünüz gibi şu arabaya bir tenekeci dükkanı bu. Amcamızı bir tanıyalım. Nereden gelmiş, ne yapıyor? Selamünaleyküm amca.
Aleykümselam.
Hayırlı işler.
Allah razı olsun, teşekkür ederim.
Sizi bir tanıyalım amca.
Ben Tavas ilçesinden Tenekeci Mehmet Eroğlu Hasan Selim Atrak, seyyar tenekeci.
Bu işi kaç yıldan beri yapıyorsunuz amca?
Bu işi bizi sülalden, dedem zamanından beri takip ediyor yani. Eski bir sanat bu. Bu plastik olmadan önce bütün mutfak eşyalarını biz yapıyorduk. Şimdi naylon çıktı, oyun bozuldu.
Yani organik bitti.
O bitti, o çoktan bitti. Biz bunu garliga denince zaman öldürüyoruz. Pek dış hayatım yok, hayatım bunun içi. Burada rahat ediyor. Rahat, rahat dinleniyorum ben burada.
Evet.
Rahatım, iyi, huzurluyum. Bu pazarcı eski gezginim.
Yani evin yurdun içi.
44 vilayette 10.000 tane köy gezdirdi benim bu sanat. Hep Türk ülkenin, Anadolu'nun çok güzel yerlerini gezdim sanatım sayesinde.
Evet sayın dinleyiciler.
3 evlat yetiştirdim vatana. Çeşitli yerlerde görev aldılar.
Evet.
Böyle, böyle hayattan memnunum.
Memnunsun hayatından.
Dinleniyorum ben burada, istirahat ediyorum, rahat ediyorum yani.
Evet, evet amca.
Tamam yetivesin, bu da iyi.
Tabii evet sayın seyirciler, gördüğünüz gibi amcamızın tenekeci dükkanı. Bu bir araba. Bildiğimiz bir araba. İşte karşıdan göründüğü gibi araba.
Seyyar dükkan.
Tavas hemşerimizi Gez Gez Bitmiyor program olarak Burdur ili Karaman ilçesinde geldik, ziyaret ettik kendilerine.
Her şey burada yapılıyor. Buraya saç çiğ girer, böyle pişmiş çıkar, imalat olup çıkar.
Evet amca.
Burada kesilip burada lehimleniyor. Her şey burada. Babadan kalma makinem var. Böyle.
Yani Tavas'ın bakıyorum hiç gitmediği yer yok maşallah.
Oo, Tavas'ın <laughs> Topalı Ertuğrul kadar gitmiş <laughs> derler.
Sağlam hükümler diyorsun değil mi?
<laughs> Tavas efsane bir yer yani.
Evet amcamın dediği gibi sayın seyirciler. Evet amcam maşallah kendi işinde, ehlinde.
Tamam.
Peki teşekkür ederim amca, hayırlı işler.
Teşekkür ederim ben de.
Hadi sağ olun. Evet şöyle bir geldik.
İyi günler olsun. Çek kapat.
Kireççi arkadaşım hayırlı işler.
Kireççinin eldivenleri onu bir çek güzelce.
Sağ ol.
Kireç şu anda Burdur ili Karaman ilçesindeyiz.
Dirmil'den.
Siz Dirmil'den mi geliyorsunuz galiba buraya?
Dirmil'den geliyoruz.
Nasıl kireçler bu şu anda?
Kireçler süper bir kireç.
Yani satışı nasıl eski gibi?
Satış eskiki kadar yok işte.
Yani sönmüş mü daha iyi, bu mu daha iyi tutuluyor, nasıl tutuluyor? Ne yapıyor?
Dönmüşü daha iyi tutuluyor.
İşler zayıf diyorsunuz.
Zayıf, zayıf.
Nasıl olacak böyle bu peki?
Maskara çıktı, kireççilik bozuldu de.
Olacağı kadar, olduğu kadar olacak ya.
Evet.
Yapılacak bir işimiz yok.
Yani emeğimizi görüyor mu?
Korusa da korumasa da geziyoruz ya.
Geleceğiz, mecbur geleceğiz diyorsunuz.
Alıştık. Geleceğiz. Başka yapılacak.
Evet, evet sayın seyirciler, göründüğü gibi abimiz kireç getirmiş. İşte vatandaş gelecek de 2 kilo 3 kilo kireç alacak da ekmeğine, çoluğun çocuğuna bakacak da işte evet kolay değil tabii, her işin bir zorluğu var.
Ha, ha, aynen. Ekmek, çorba kaynatacak. Tabii.
Kolay değil. Allah herkese hayırlı işler versin, sabır versin.
Amin cümlemize. Cümlemize.
Teşekkür ederim.
Amca var mı başka bir şey diyeceksin şöyle tavası doğru veyahut da yakınlarına?
Söylenecek çok laf var da <laughs> yerime verecek var yok.
Evet. Teşekkür ederim. Kendine iyi bak.
Yeterli bu.
Hayırlı işler.
Tamam, teşekkür ederim. Allah razı olsun.
Sağ olun.